Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Herkese merhaba, Gelişigüzel Hayallere hoş geldiniz. Ben Emine. Bu kanalda psikoloji, felsefe, bilim ve farkındalık çerçevesinde hayatı daha yaşanabilir kılmak için hayata dair sorgulamalarımı, düşüncelerimi, okuduklarımı ve öğrendiklerimi paylaşıyorum. Ayrıca her çarşamba günü podcast'ta bahsettiğim konuya ilişkin kaynaklar, kitap önerileri ve kendimizi daha iyi tanımak adına bir soru ile e-bülten gönderiyorum. Eğer ilginizi çeker ve benim de mail kutuma düşsün bunlar derseniz emineyesiltmen nokta com slash podcast adresinden kayıt olabilirsiniz. Eğer benimle birebir çalışmak isterseniz de yine aynı adresten koçluk başlığına tıklayıp bilgi ve ücretsiz ön görüşme randevusu alabilir ya da bana LinkedIn profilimden ulaşabilirsiniz. Son olarak biliyorsunuz ki Spotify'da her bölüme ilişkin soru ekleme kısmı var. Onları aktif olarak kullanıyorum. Yazdığınız her şeyi tek tek okuyorum. Eğer oradan da iletişimde kalmak isterseniz oradaki soruları da cevaplayabilirsiniz. Evet, minik duyurularımızı yaptığımıza göre bu haftanın bölümüne geçebiliriz. Bölümün isminden de anlayabileceğiniz üzere bu hafta biraz daha kendine güvenme konusunu irdelemek ve sorgulamak istiyorum. Sorgulamak derken bayağı bir soru listem var. Kağıt, kalem, notepad ne varsa alın gelin. Çünkü gerçekten bu kendine güvenme kavramını açmaya çalışacağım kendimce. Şimdi eleştirel bir tonda yaklaşıyormuşum gibi gelebilir ama şöyle bir şey gözlemledim. Her dönem bir konu popüler oluyor. Bir ara bu narsizmdi. Herkes narsizm konuşuyordu. Bir ara kıskançlık mı yoksa haset mi muhabbeti vardı. Şimdi de bir D H B, iki özgüven her yerde karşımıza çıkıyor. Bunu söylememin sebebi de şu. İnsan bir içeriğe ne kadar çok maruz kalırsa o kadar çok aa bende de bu var, aa kaynımda da var moduna giriyor ve bu çok kişisel bir konu. Yani bütün bu bahsettiklerim çok kişisel şeyler. Yani kendine güvenen insanların bilmem kaç özelliği, evet sizde bunlar yok, özgüvensizsiniz ya da özgüven kazanmanın seksen beş yolu falan benim tarafımda çok karşılık bulan şeyler değil. O yüzden bugün kendine güvenmek ne demek? Biraz da bunu konuşalım istiyorum. Sahiden size göre kendine güvenmek ne demek? Kendine güvenen bir insan nasıl olur diye sorsam sizin gözünüzde ne tarz biri canlanıyor? Altın çizeyim, özgüven demiyorum. Kendine güvenmekten bahsediyorum. Her ne kadar kulağa benzer gelseler de ikisi farklı bence. Özgüvene de geleceğim ilerleyen dakikalarda ama şimdilik bu kendine güvenmek ne demek sizin için? Buna bir bakalım isterim. Burada arzu ederseniz durdurabilirsiniz de, hızlı bir şekilde düşünebilirsiniz de. Çünkü ikinci sorum da şu: kendine güvenmemek ne demek? O neyi çağrıştırıyor? Nasıl bir tavır, nasıl bir duygu, nasıl bir varoluş sizin gözünüzde canlanıyor kendine güvenmeyen bir insandan bahsedince?
Bunu neden soruyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Eminim bazı noktalarda benzer olsak da genel anlamda hepimizin zihninde farklı figürler oluşuyor ve böyle basit gibi görünen ama cevabı o kadar da basit olmayan soruları arada kendimize sormakta fayda var. Diğer bir sorum da kendinize güvendiğiniz zaman nasıl hissediyorsunuz? Hangi duyguları deneyimliyorsunuz? Gurur mu duyuyorsunuz kendinizde? Rahatlamış mı hissediyorsunuz? Mutlu mu hissediyorsunuz? Ya da belki de duygunuzu isimlendiremiyorsunuz ki çok normal, çünkü duygu repertuarımız çok geniş olmayabiliyor bazen. Eğer duygunuzu net isimlendiremiyorsanız da bu bölümden sonra duygulara yer açabilmek bölümüne de bakın derim. Evet, ne demiştik? Kendinize güvendiğiniz zaman hangi duyguları deneyimliyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Peki bu duyguların dışında kendinize güvendiğiniz zaman o güveni bedeninizin neresinde hissediyorsunuz? Böyle göğsünüzde mi, yoksa omuzlarınız mı dikleşiyor ya da karnınızda böyle bir rahatlama, bir stres olmayan rahatlama belirtisi mi oluyor? Ne oluyor? Bu soruları neden soruyorum? Bunlar benim kendine güvenmek üzerine çalıştığım danışanlarıma sorduğum sorulardan sadece birkaçı. En başta demiştim ya, kendine güvenmek çok kişisel bir alan diye. Beni düzenli dinliyorsanız biliyorsunuzdur ki ben bir şeyleri hep bireysel düzeyde irdelemeyi tercih ediyorum. Mesleki deformasyon diyelim buna. Çünkü koçlukta konulara değil insanlara odaklanılır. Bize eğitimlerde ilk öğretilen şey budur. O yüzden de hayatın her alanında masaya getirdiğimiz konunun arkasında o konuyu getiren kişinin duygularını, tecrübelerini varoluş seviyesinde ele almak, sahip olduğu kimlik, değerler, vizyon çerçevesinde bütün resmi görmek üzerine çalışırız ki yüzeyde kalmak yerine derine inelim, köklü, sürdürülebilir bir değişim yapalım. Çıkış noktam da aslında şu, Aristo'ya göre erdemli bir yaşam eylemlerimizi değer ve ilkelerimizle uyumlu hale getirdiği için özgüvene yol açar ya, oradan pay biçiyorum gibi düşünün. Hep diyorum, doğru soruyu sormadan doğru cevabı bulamayız. Mesela kendime güvenmiyorum, özgüvenim düşük diye düşünüyorsanız size bir sorum daha var. Her konuda mı kendinize güvenmiyorsunuz? Yoksa bazı konularda mı? Herkesin iyi olduğu ve daha güvenle, rahatlıkla yaptığı bir şeyler kesin vardır. Yani buradan hareketle de hangi konularda kendinize güvenip hangi konularda güvenmediğinizi bilmek, kendimizle ilgili bir yargıya varmadan önce çok önemli. Birkaç bölüm önce kendinden şüphe etmek diye bir bölüm yayınlamıştım. Orada yeni işime geçtikten sonra yaşadığım ikilemlerden ve tecrübemden bahsettim. Dinleyenler hatırlar. O bölümü dinlemeyenler için de tek bir cümleyle özetleyecek olursam, gözüm kapalı yaptığım işten çıkıp farklı bir alana geçtim. Yani konfor alanımın fersah fersah dışına çıktığım için panik alanına girdim ve inanın kendime güvenmekte zorlandığım anlar yaşadım. Ama bu beni genel anlamda güvensiz kılar mı? Hayır.
Bu durumsal bir güvensizlik. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki siz iletişimi çok güçlü bir insansınız ama konu böyle topluluk önünde konuşmaya geldiği zaman panikliyorsunuz. Kendinize güveniniz gidiyor birdenbire. Bu da çok normal. Ben hayattaki yolculuğumu hep bir grafik gibi canlandırıyorum gözümde. Böyle bazen dip noktaları olan, bazen tepe noktaları olan, arada da minik inişleri çıkışları olan ama nadiren belki de hiçbir zaman lineer olmayan bir grafik benim için. Buradan hareketle de biz insanlar olarak her zaman her konuda ve her şeyde kendimize güvenemeyiz. Yani ya kendime güvenim vardır ya da yoktur gibi siyah beyaz bir bakış açısı sabit zihin yapısı örneğidir. Ama A konusunda kendime güveniyorum, B konusunda güvenmiyorum. Bu beni genel olarak başarısız bir insan yapar mı? Hayır, B konusunda da kendimi geliştirirsem, o konuda da biraz daha böyle konfor alanından çıkıp bir şeyler öğrenirsem kendime güvenebilirim. Ya da kendimi güvenli addedebilmek için her konuda kendime güvenmeme gerek yok gibi bir yerden de tutabilirsiniz ki bu da growth mindset örneğidir. Bu kullandığım tabirler kulağınıza yabancı geliyorsa gelişen zihin yapısı growth mindset bölümünde bahsetmiştim. Dilerseniz oraya da bakabilirsiniz. Şimdi bunlar durumsal güvensizlik ya da güven. Bir de sistematik güven ya da güvensizlik var. Örneğin dışarıdan bakınca bazı insanlar inanılmaz kendine güvenli durur, değil mi? Böyle dik dururlar, dik yürürler ya da etraflarına böyle bir emin gözlerle bakarlar.
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Tam bir lider de olabilir bu insanlar. Çok cool'durlar ama içlerinde en ufak bir şeyde kendilerini sorguluyor olabilirler. Böyle ortamlarda insanlarla sohbet ederken zihinlerinin arkasında hep ya ben yanlış bir şey mi dedim, saçmaladım mı acaba, işte insanlar benim hakkımda ne düşünüyor gibi sürekli aktif olan bir beyin dırdırı da olabilir. Ben özgüven konusunun burada devreye girdiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü kanımca özgüven eksikliği kendimizi diğerlerinden aşağıda hissettiğimiz, başkalarıyla eşit görmediğimiz zaman ortaya çıkıyor. İşte bu noktada beni psikolog Albert Bandura'nın öz yeterlik kavramını düşünmeye itiyor. Bandura, özgüven ile öz yeterlik arasında doğrudan ilişki olduğunu söylüyor ki itiraz edilebilecek bir noktada olduğunu düşünmüyorum. Ama biraz daha açmam gerekirse en kısa haliyle öz yeterlik dediğimiz şey bireyin büyük ya da küçük bir görevi başarıyla tamamlama, hedeflerine ulaşma veya belirli durumlarda performans gösterme konusundaki kendi yeteneğine olan inancını ifade eder. Temelde bu bir kişinin kendi yeterliliğine ilişkin bir öz değerlendirme gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan çıkışı da size sorum şu.
bir ila on arasında, bir en düşük, on en yüksek. Kendinize ve yeteneklerinize ne kadar inanıyorsunuz? Objektif olmaya çalışın, kendinizi yerden yere vurmayın ya da ekstra bir puan eklemeyin. Buçuklulardaysanız buçuk da olur. Nasıl olursa altı buçuk olur, beş buçuk olur, dokuz buçuk olur, her neyse. Şimdi bu skalada kaç vermiş olursanız olun, şu an kendinize inanmıyor olmanız hiçbir zaman bu inancı inşa edemeyeceğiniz anlamına gelmez. Önce burada bir anlaşalım. Growth mindset'e, yani gelişen zihin yapısına sahip herhangi biri az önce bahsettiğim gibi çok da güzel öz yeterlilik üzerine çalışıp bunu geliştirebilir. Bunun neden sürekli üzerine duruyorum? Çünkü kendimize söylediğimiz şeyler etrafında oluşturuyoruz kimliğimizi ve bir süre sonra gerçekliğimiz haline geliyor. Bu noktadan çıkarsak da bir insanın kendi hakkında neye inandığı da çok önemli ve o inanç gerçekten sana mı ait yoksa başkalarından duyup içselleştirdiğin bir şey mi ya da başkalarından, başka tecrübelerden dolayı kendi içine yerleştirip ondan sonra da kabullendiğin bir şey mi? O yüzden de ikinci sorum da şu, yine bir ila on arasında kendinize inanma konusunda nerede olmak isterdiniz? Bu aradaki farkı da nasıl kapatabilirdiniz? Diyelim ki ben beşteyim ama dokuzda olmak istiyorum. Aradaki farkı nasıl kapatırım? Kimden, neyden, nelerden, hangi kaynaklardan destek alabilirim? Ya da hayatınıza neleri dahil edebilirsiniz ki sizi kendinize inanma ya da öz yeterlik konusunda beslesin? Tabii ki dolayısıyla da özgüveninizi, kendinize güvenme kısmını arttırmada yardımcı olsun. Burada kendimden minik bir örnek vermek istiyorum. Son zamanlarda gözlemlediğim ve wow dediğim bir etkisi var bu örneğin üzerimde. Şimdi benim araba kullanma konusunda ufak bir travmam var. Özellikle de trafiğe çıkma konusunda. Bu sene dedim ki Emine sen bunu aşacaksın. Zaten istemesen de aşmak zorundasın. Çünkü Allah'ın terk ettiği bir köyde yaşıyorsun. Eğer saatte bir gelen ve belli yerlere giden trene bağlı kalırsan çok da eğlenceli bir hayatın olmayacak İngiltere'de. Ki zaten arkadaki yağmur sesinden de anlayacağınız üzere çok da eğlenceli değil şu an için. <laughs> Şaka bir yana, üçüncü gün pratiğin sonunda paniklemeden yan kasabaya gidip eve geri döndüm ya. Böyle bir kendime güvenim arttı bir kere. Yani yürüyüşüm bile dikleşti, öyle söyleyeyim. Bir inancım geldi. Ya ben bunu yapabildim. Yıllarca kaçtığım, korktuğum bir şeyi gayet normal yapabiliyormuşum. Demek ki başka şeyleri de yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ve sonra şunu fark ettim. Bu kadar minik bir aktivitenin bile kendime olan güvenimde ne kadar büyük bir etkisi var. Demek ki böyle ufak adımlar atıp hiç yapamayacağımızı sandığımız bir şeylerde ilerleme kaydetmek insanın kendine güven inşa etmesinde az da olsa katkı sağlıyor diye düşünmeye başladım. Yani benim için büyük bir adım, insanlık için minik olabilir ama İşe yarıyor. Geriye dönüp böyle hayatımda kendimi yeterli hissettiğim, kendime inandığım zamanları hatırladım ve gerçekten de şu anki benliğim üzerinde ne kadar büyük etkisi olduğunu fark ettim o minik olayların. O yüzden size kimden, neyden, hangi kaynaktan destek alabilirsinizin yanında hayatınıza neleri dahil edebilirsiniz diye sordum az önce. Sormamın sebebi buydu. Onun dışında benim gözlemlediğim diğer bir etken de belirsizliğin kendimize olan güvenimiz üzerindeki etkisi. Yani hayatımız belirsizliklerle dolu olabilir evet, ama biz bu belirsizlikle ne kadar başa çıkabiliyoruz? Bununla rahat mıyız? Ya da gideceğimiz yönü tam olarak tayin edemiyorsak, ne istediğimizden emin değilsek ya da istediğimiz yere nasıl gideceğimizi bilmiyorsak orada da insanın kendine olan güveni azalabiliyor. Ki Sartre'ı burada referans alacak ve varoluşçu bir açıdan bakacak olursak şöyle yaklaşıyor o da: gerçek özgüven bireylerin yaşamın belirsizlikleriyle yüzleştiği, otantik benlikleriyle uyumlu seçimler yaptığı ve varoluşlarının yükünü kabul ettiği zaman ortaya çıkıyor diyor ki ben de katılıyorum. Bu açıdan bakınca bu da bana şeyi düşündürtüyor mesela. Kendine sağlıklı bir şekilde güveni olan insanlara baktığımda hayatlarında ne istediklerini bilen ve o istedikleri şeyi elde etmek için harekete geçen insanlar. Buradaki kastım hayatlarını mükemmel bir şekilde planlayan kişiler değil. Yanlış anlaşılmasın. Ana hatlarıyla kendinin ne istediğinin farkında olup ama değişime de açık, belirsizlikleri yönetebilen, yolda evrilmeye, öğrenmeye, yeri geldiğinde farklı bir manevra yapmaya da açık kişiler. Çünkü derinde değerlerinin ve kendilerinin farkında olan kişilerden bahsediyorum. Benim de tam olarak burada bir desteğe ihtiyacım var derseniz danışanlarımla üzerine en çok çalıştığım konular bunlar zaten. Belirsizliği yönetme, hayattan ne beklediğini, ne istediğini anlama, kendini daha iyi anlama ve o yönde bir kariyer inşa etme, hayat tayin etme ve bunun için kendilerine en uygun şekilde çözüm odaklı sürdürülebilir bir aksiyon planı çıkarma. Dolayısıyla da öz yeterlik, kendine inanç ve kendine güven inşa edebilme. Detaylar, referanslar ve ücretsiz ön görüşme için açıklamalardaki linkten bana her zaman ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. LinkedIn profilimden de ulaşabilirsiniz. Bu belirsizlik konusunun bu kadar çok üzerinde durmamın sebeplerinden biri de şu. Belirsizlik insana hayatının kontrolünü kendi elinde değilmiş gibi hissettiriyor ya. Netlik de haliyle tam tersi ve biz insanlar olarak hayatımızın kontrolünün bizde olduğu hissine sahip olduğumuzda daha çok şey yapabiliyoruz. Dallanıp budaklanıp çiçek açabiliyoruz. Bir insan hayatının kontrolünün kendinde olduğunu düşünüyorsa kendine inanır da, güvenir de, kendisiyle sağlıklı bir ilişkide inşa eder. O yüzden bu bölümü kapatmadan önce sizden ricam müsait olduğunuzda en başta sorduğum soruları yazarak bir cevaplayın. Sonra bakın bakalım o cevaplar sizi nereye götürüyor. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Sevdiklerinizle ya da bu bölümü dinlemeye ihtiyacı olan arkadaşlarınızla, yakın çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.